Eskişehir sporlu futbolcu Ediz Bahtiyaroğlu'nun 26 yaşında kalp krizinden ölümü dikkatleri bir kez daha gençlerde ve spor yapanlarda kalp hastalıklarına çevirdi. İnsanlar neden erken yaşta kalp krizi geçiriyor? Uzmanına sorduk.
Kalp krizi kalp dokusunun ölmesi anlamına gelen bir olaydır. 35 yaş altındaki ölümlerde özellikle sporcu, genç çocuklar spor yaparken bir aktivite sırasındaki ölümlerin birinci nedeni kalp krizi değildir.
Türk Kardiyoloji Derneği Girişimsel Kardiyoloji Başkanı Profesör Doktor Erdoğan İlkay'a göre kalp krizinden erken yaşta ölümün birincil nedeni doğumsal kalp hastalıkları.
Doğumsal kalp hastalıkları bir kalpteki defekt veya bir kalp kası hastalığı veya bir kapak hastalığı veya bazen de kalbin elektrik sistemindeki problemler sonucu ortaya çıkmaktadır. 35 yaş altında ölümlerin birinci nedeni kalp kasının hastalığıdır. İkinci sırada hemen müsküler bridge dediğimiz koroner damarın kalp kasının içinden seyretmesi gelir. Üçüncüsü de ritim problemi.
İşte bu nedenle yaşınız kaç olursa olsun spora başlamadan önce doğumsal kalp hastalıklarını tespit etmeye yönelik testler yaptırmalısınız.
Ne yazık ki ülkemizde sporcu tetkikleri sırasında gördüğümüz kadarıyla genellikle kondisyonlara dayalı bir testler yapılmaktadır. Basit bir EKG'ye o forma dikkat etmek, bir sadece kalbi dinlerken bir üfürüm duyduğunuzda ne yapmanız gerektiğinizi bilmek birçok ölümcül olayın önlenmesine neden oluyor.
İlaç alışkanlıklarının da genç yaşta ölümler üzerindeki etkisi büyük.
Biz bunlara anabolizan maddeler diyoruz, ilaçlar diyoruz. Anabolizan maddelerin bazılarının ani ölümü arttırdığını biliyoruz. İçeriklerine göre değişiklik gösteriyor. İkinci bir nokta tam tersi kilo verici ilaçlarının da aynı nedene neden olduğunu ve bir kısmının geçmişte toplandığını da biliyoruz.
Ölümlerin diğer önemli nedenleri uyuşturucu madde kullanımı ve son yıllarda ölümcül örneklerine daha çok rastladığımız kilo vermeye yardımcı olduğu söylenen ilaçlar.
İşte amfetamin, kokain, esrar gibi ilaçların da spontan, yani kendiliğinden trombüs oluşumuna, damar duvarlarında yırtılmaya ve buna bağlı ani ölümlerin neden olduğunu biliyoruz.
Peki erken yaşta kalp rahatsızlığından ölümleri azaltmak için neler yapılmalı? Bu konuda öncelik düzenli beslenmede.
Beslenme alışkanlıkları ileride oluşabilecek komplikasyonları önler. O yüzden çocukluk yaşında daha spor yapmak, meyve ve sebze ağırlıklı bir beslenmeye önem göstermek son derece önemli.
Hareketlilik ve sigara tüketimini azaltmak da genç yaşta ölümleri önlemeye yardımcı oluyor.